Kediye tam burada saldırmaya başladı. Daha sonra boğazından tuttuğu kediyi buradan sürüklemeye başladı. Devam etti sürüklemeye. Buradan geldi, geldi, geldi. Kedinin boğazından kediyi oraya doğru sürükledi. Buraya kadar. Evet. Burada kediyi kurtarmaya çalıştık. Bayağı bir mücadele ettik. Bırakması için her şeyi yaptık. Hiçbir şekilde bırakmadı. Sonra zaten kediyi kaybettik birkaç dakika içinde. Oradan buraya kadar sürükledi kediyi.
Tamam, sorun yok abi. Ben de sorun. Hiç, hiçbir sorun yok abi.
Hemen şurada e, eve doğru gidiyordum. Annemle telefonda konuşurken. Şurada bir pitbull köpek gördüm hemen bu veterinerin önünde. Sonra beyefendiye haber vermek istedim, hani köpeğinize saldırabilir tarzında. E, şu beyaz kapının önünden hemen bir anda atladı içeriye. E, veteriner beyin kedisine saldırdı. Hanımefendinin kedisine saldırdı. Hani bayağı mücadele etmemize rağmen kurtaramadı kediyi. Bırakmadı. Boğazını sürekli sıkmaya devam etti. Çok agresifti. Hiçbir şekilde bırakmadı. Hani her şeyi denedik bırakması için ama bırakmadı yani. Hı. Ya tabii ki isteyen yine alsın ama çok ciddi anlamda yaptırımlar getirmesini gerek gerektiğini düşünüyorum. Yani ağızlıksız asla gezdirilmemeli, tasma kullanılmalı. Hatta gerekiyorsa dışarı çıkma yasağı dahi olmalı bence bu köpeklerle ilgili. Hayır, bu köpeğin sahibi yok. O görmediğim için zaten sahipsiz olduğunu fark ettiğim için uyarı amaçlı kapıyı açtım. Açtığım anda kediye saldırdı zaten.
Ben içerideydim, arkadaş kapıyı açtı. Abi dedi bu köpek e, kimin, sizin köpeklere saldırmasın. O sırada benim kedim burada duruyordu. Kediyi kaptı, aldı götürdü dışarıya. Peşinden gittik ama ne yapsak ne etsek elinden alamadık. İşte o hengamede ben birazcık sakinleştirici çekip hemen ona bir sakinleştirici yapınca sersemledi, uyukladı, bıraktı ama kedi öldü tabii. Şimdi aslında burada e, hayvanlarda da suç yok. Yani bu ırkların da e, bir suçu yok. Sadece İşi birazcık tecrübeli köpek sahiplerinin e, bu köpeklere bakması lazım. Ya da bu tarzda bir köpeği alıp bakacak insanların kısa bir eğitimden geçmesi lazım. Hayvanlara nasıl davranması gerekir, nasıl sosyalleştirmesi gerekir. Ama maalesef onlar olmadığı, uygulanmadığı için işte salmışlar da zaten yasadan dolayı e, bu hayvanı.
Hı hı.
Büyük ihtimal işte masraflardan kaçmak için, tabii kısırlaştırmamak için, mikroçip taktırmamak için atmışlar, terk etmişler.
Bakamayacaklarını anladılar.